Merhabalar arkadaşlar, ben Mert Bugün sizlerle birlikte Mert Güler kanalından Dragon City oynuyoruz. Buradan da taş alalım. Şunlar ne bulmuş? Bu kulenin bir yerini bile inşa etmez. Anca bak, bir yerini. Anca. Birisinde iki tane alan hiç yok mu ya? Yokmuş. O zaman böyle gönderelim. Arkadaşlar böyle adlar benim sınıf arkadaşlarımın adları. İşte benim eşyalarımı alsan iyi olur, bana borcunu öde. Görevi hızlandırmak için 9 tane istiyor benim. Sen var, video izlemeyeceğim şimdi. Arkadaşlar sıralamada kötü olanlardan birisi benim. Burada. Kubilay yani Kadir amcam en sonuncu Kubilay oynuyor ama. Ben dördüncüyüm. Tuğra üçüncü, Yusuf ikinci ve Arda Şaroğlu birinci. Yusuf bana 25 kere saldırdı, yendi. Ben bir kere yenildim herife bile bile. Tuğra bana bayağı bir saldırdı. 2, 3 oldu. Hadi bakalım Kadir amcam saldıralım. Sıkıntı yok. Doğru ejderhası. Bunlarla yenmeyi deneyeceğim arkadaşlar. Depreme depremle karşılık veriyorum, ne kadar saçma. Yumruk yapsaydım daha iyiydi. Alevli okları var yalnız. Benim canım fazla ondan. İşte bu kuzenimin yani Enes'in gıcık olduğu. Oh. Taktik. Bakın yumruk yapacağım bak. Yumruk bile ne kadar vuruyor. Bu kadar vuruyor. Atlayan. Alev ejderhası seçtim mi hiç? Şu alev. Selamun aleyküm atlayan. Ne haber? Git bakalım.
Beni yener mi? Sert vuruş yapalım. Hiç kritik atmaya gerek yok. Süpermişmiş. Çivi yağmuru yırtar bunu ya. Yırtarsın sen çivi yağmuru. Süper başarılı yaptı. Şu arkadaşımın adını öğrendiniz mi arkadaşlar? Değil sarmışık. Süper dayandık. Anca yeniyorum böyle arkadaşlar. Birazcık iyi. Bu arkadaşımız Kubilay. Onunla da video çekmeyi düşünüyorum. Şu geçici turnuvayı geçelim. Birincisi çok kolaydı. İkincisi de kolay olacağını düşünüyorum dedim. Bunu alacağım kritik atmak için. Yok bunu değil. Şu çapraz ateşi alacağım. Buraya işte şogunu alacağım. Buraya da şu güzel gözüküyor. Ya da yok şu olsun. 5. seviye şeyler var arkadaş. Yeneriz. Bakın sert vuruş. 19 can kalıyor. Oynadım. Ben bunu bir kere saldırdım. Yendim onda da. Çok saldırmıyorum. Ben çok da girmiyorum bu oyuna. O yüzden bir kere çekeyim dedim arkadaşlar. Oynayanlar varsa. Alev alevle mi karşılık veriyorsun? Hadi çivi çivi. Arkadaşlar bunların bazen yumrukları olmuyor şu 4 tane şeylerin nalbant ejderhasının gibi. Dostum sana sert vuruş. Çiviye çivi etkisiz oluyor. Pas. Iy, çok iğrençti. Candere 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 candere. Bir tek o vardı. Ben de buna çivi yağmuruyla kritik atacağım arkadaşlar. İki ejderha seçsem yenermiş. Şu ejderhayı almak için Tek dövüş sanatları var. Zaten de onu seçecektim arkadaşlar. 10. seviye olacakmış bu da. Şu olsun. Bu da 10. seviye ise. Şunda da alev değil de şu toprak olsun. Sakız var çünkü orada. Arkadaşlar. Şimdi bakalım sen yaptın sen. Bilmiyorum. Yok. Ben de sana nükleer darbe yapacağım. Sen gideceksin. Sonra sen buradan geleceksin. Sakızı çağıracaksın. Bu da çok iğrenç zaten. Sonra ben de arkadaşlar buradan toprağı seçeceğim. Deprem diyeceğim. Alın. Kritik. Ama gitmedi. Tam gitmedi. O kötü. Kritik atmaya yine gerek yok. Bunu yersen kanka. Ha, aferin. Alkışlıyoruz. Kendini ölmeye razıladı. Hayır. Ölme dostum. Hadi dostum. Başarıyoruz. Yes. Adam su yapsaydı yenerdi aslında beni de. Adam akılsız olduğu için yenemedi. <laughs> Şu iki ejderhayı anca aldım. Origami falan hele. Şu ne işe yarıyor hiç anlamadım. Satacağım da aslında satamıyorum. Satsan satılmaz. Atsan atılmaz. <laughs> Tabiatlar yanlış. Binalar. Binalarda benim alacağım bir şey vardı. Nerede o? Ha, şu eğitim merkezi. Hoş. Hızlanıyorlar. Oo. Ne hediyesi verdin be? Neymiş? Fosil ejderhası. Güzel. 2 gün bekleyeceğiz. Arkadaşlar şu sohbetin boş bir tane neden sohbeti aldıysam ve bu dondurma şeyini almak için şu koskocaman habiyatı görmedim. Gerçekten habiyat demişken habiyat alalım. 21. diyor. Öyle bir habiyatı alabiliyor muyum? Yok. Daha küçük yok mu?
Arkadaşlar ejder burası şey olmuş, ben burayı görmedim. Bir tek şunu ağaç kaldırmayı ve şöyle taşları kaldırmamışım. Bunu da alalı yıllar geçer de ben yine de direkt kaldırdım. Dur yakınlaşalım da basalım, yoksa olmayacak. Arkadaşlar Dragon işte belki devamı gelir. 1000 like gelirse devamı gelecek. En az 1000-2000 istiyorum zaten. Büyük kanal olunca artık isteyeceğim. En küçük kanallardan biriyim ben. Ops. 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 Bazıları olmuş. Birazcık toplu toplu olsunlar. Ben de orada şunları kaldırayım. Ha doğru. Yeterli altın yok. Artık hiçbir şey yok. Ha, İnternet bağlantım var diyor ki internet bağlantın yok diyor. Neyse toplayalım artık. 11 dakika olmuş arkadaşlar. Ben videoyu bitireyim. Like bir unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.